Efendimiz buyurdu ki, Cenab-ı Hak bir kulunu severse onu bir şeyle müptela kılar. İşte sizin iptilanız olmuş bu kadar seneler. O hanımınız hasta olup müptela oldu. Siz de ona bakmakla müptela oldunuz. Erkeğin talihlisi hanımından evvel ölendir. Kadınlar da erkekten evvel ölmeyi der ama aslında kadın kısmı kendini çeker çevirir, perişan olmaz. Lakin kadınsız erkek perişan olur. Kendini idare edemez. Ne kızları, ne oğulları, ne gelinleri bakamaz. Hanımı gibi insana bakacak insan yoktur. Ya. Onun için o da ayrı iptila oldu Nesimi Efendi'ye. Hacı Bey, Allah kısmet etsin. Hacılık sevabı çok aldınız maşallah. O kadar sene baktınız. Ayrı bir iptila oldu. Şimdi yine evde onun mevcudiyetiyle oyalanıp dururdu. Şimdi bir yalnızlığa mahkum oldu gene. Sabirinden yazıldınız. Sabirinden. Ya bir gayri hesap dedi mi Hacı Bahaüddin Efendi? Bir gayri hesap dedi mi? Melaike kalemi koyar. Ecri bir gayri hesap oldu mu? Melaike kalemi koyar, yazmaz. Çünkü yazamaz, yetiştiremez. O Cenab-ı Mevla o kulun sevabını kudret eliyle kendisi yazar. Hesapsız dedi mi melaike hesapla yazabilir. Ama hesapsız dedi mi melaike bir melek değil, yedi göğün melaikesi yazsa bitiremez. O kadar sabreden kimselere Cenab-ı Mevla o kadar lütufta bulunuyor. Lakin insana ağır geliyor, insanlara sabretmesi ağır geliyor. Sabretmesi ağır geliyor. Ne söylesek de sabretmede insana zorluk var. Evet. Sabır ne zaman tatlı gelir? Kul razılık makamına yetiştiğinde sabır tatlı olur. Razılık makamı sabır makamından ötededir. Razı olabilmek.
Razı olabilmek çok yüksek, en yüksek makamdır. Onun için sahabe-i kiram hakkında radıyallahu anhum ve radu anh. Cenab-ı Hak onlardan razı oldu, onlar da Cenab-ı Hak'tan razı oldular. O makama yürütmek içindir. Bizim inançlarımızda altıncı esas hayrihi ve şerrihi minallahi teala diye bunu buyuruyor. Cenab-ı Mevla buna iman etmemizi istiyor. Hayır ve şer Cenab-ı Hak'tan olduğunu bilip hayrı nasıl karşılarsan şerde de arada olan kimseleri karıştırmadan Allah'tan bana geliyor diye bilip razılık göstermek. Rıza makamına Rıdvan cennetleri vardır ki onlara herkes giremez. Rıdvan cennetlerine sabır kapısı var. Sabır kapısından girilir oraya. Değilse ehli cennet bakar oraya giremez. Eğer o makam sahibi değilse. Sayılı günlerdir dünyanın günleri. Sayılı günlerdir. Ne kadar sıkıntı verilse geçecektir. Lakin geçmeyen iptila cehennemdedir. Neuzubillah. Cehennem ehli diyecekler ki bir zaman sabredelim, sabredelim. Sabrederler, nihayet yine feryadı figan ederler. Tekrar sabredelim derler. Lakin oradaki sabrın kıymeti yoktur. İster sabrediniz, ister etmeyiniz. O mahkumiyetlerine efendim tesir etmez. Çünkü o Allah düşürtmesin cehenneme bizi. Ucu bucağı yok, sonu yok. Çatlasa ya patlasa, sabretse veya etmese hiç şey yok. Dünyadaki bitecek. Dünyadakinin bir sonu vardır. Dünyadaki sabrın da kıymeti vardır. Cehennemdeki sabrın kıymeti yok ki. Sabredenlere mahşer gününde verilecek olan sevapları, ecirleri verilirken onlara verilen cennetleri gördüğü vakitinde mahşer halkı diyecekler ki keşke dünyada bizi makaslarla kesseler, parça parça, vura vura kesseler de sabretseydik, bu makamları kaybetmeseydik. Bu makamlara 100 defa doğranmak azdır. Böyle temenni edecekler. Onun için bu da sizin tecellinizdir. Sabredip durduğunuz maşallah, ecriniz Allah'adır. Lakin kul, Ya Rabbi beni sabirinden kıl diyerekten dua etmesin. Şakirinden kıl desin. Hacı Bey, şakirinden kıl. Şükredenlerden kıl. Çünkü bizim halimiz zayıftır. Biz şükretmeye, yani nimete meyiliz. Sabır işi büyük iştir. Biz zayıf olduğumuz için bizi Ya Rabbi sabırla imtihan etme. Gerçi fazileti çok, lakin biz dayanamayız. Abidu ihsan, İhsan kuluyuz biz. İhsan kapısından bizi ayırma. Şükür kapısından ayırma. Sabır kapısına yaklaşmayalım. Sabır edemeyiz. Hiçbir şeyle. Lakin bununla beraber herkese Cenab-ı Allah dağına göre kar verir derler. Avam sözü, avam sözü değil de atalar sözüdür o aslında. Dağına göre karı olur. İmanına göre bir imtihan olacaktır. Ve Cenab-ı Hak imtihan ederim demiş olsaydı ya eder ya etmez de olurdu diyor Şeyh Efendi Hazretleri. Lakin imtihan etmeden sizi bırakmam dediğinde hiçbir kul kurtulmayacaktır. O dağa göre de bir gar edecektir. Bir imtihanı olacaktır. Her kulun bir imtihanı olur. Şimdi fukaranın imtihanı başka, zenginin imtihanı başka, kadınların başka, erkeklerin başka, köylünün başka, şehirlinin başka, küçüğün başka, büyüğün başka. Hasılı kelam efendim büyük makam sahiplerinin, zahirdeki makam sahiplerinin imtihanları başka. Bizim avam-ı nasın imtihanları başka. Yani herkes imtihan olacaktır. İmtihansız dünyadan gidecek insan yoktur. İmtihanda da efendim o iman mertebesini artırır, günahlardan temiz eder, derecesi yükselir. Kurbiyet makamı alır Cenab-ı Allah'a karşı. Ve aslül usul, yani bir mühim hakikattır ki insanların çoğu ondan gafildir. Sevmedikleri şeyde hayır vardır. Sevdiklerinde aramasınlar. Yani nefsaniyetleriyle sevdiği şeyde hayır yoktur.
Ruhaniyetleriyle sevdiğinde hayır vardır. Ruhaniyetleriyle sevdiği şeyde de insanın nefsine ağır gelir, nefsi hoşlanmaz. Nefsin hoşlanmadığı işte bir hayır vardır diyor. Her hoşlanmayan bir hadise karşısında insana ondan bir hayır gelir. Kerih görme diyor onu. Kerih görme. Çünkü Allah'ın iradesinin dışında iş yok, güç yok. Ve Hazret öyle beyan ederdi ki Cenab-ı Hak bir sivrisineği ya bir kara sineği insanın üzerine kondurduğu vakitte böyle yapar. Bir parça ısırıyor. En edna cehennem haşeratının ısırmasından, sokmasından 50 derece bu sineği oraya kondurduğunda onlardan 50 derece gelecek olan ezayı def etmek içindir insana. Onu gönderir. O kadar azacık insanı inciten bir şey, üzen bir şey, ezen bir şeyde illa o taraftaki azaptan 50 derece fazlasını atıyor Cenab-ı Allah. Ya Rabbi bizi şakirin kıl, sabirin kıl, sadıkın kıl, abidin kıl, zahidin kıl, kanitin kıl, müminin kıl, müslimin kıl, salihin kıl, sadıkın kıl, sadıklardan eyle, salihlerden eyle, müminlerden eyle, mutahherun olan temiz pak kullar eyle. Mümine pak olmak yakışır. Mümin pak kişidir. İçinde dışında. Pak olmaya gayret etmek lazımdır. Temiz pak. O dışını temizler de içi kalır. Efendim, içi temizlenmeden kaldığının işaretidir. Hakiki taharete yetişen kimse, hakiki taharete yetiştiği vakitinde 100 sene onun vücudu, ruhu kabzolunmuş vücudu dışarıda kalsa kokusu değişmez. Hiç. Reşadiye'de Hacı Ahmet Efendi Hazret onu öyle anlattı. Yunan oraya girdiği vakitte Bursa'dan geçip de oraya geliyor. Orayı da alıyordu. Şeyh Efendi Hazretlerinin tedbiriyle o 3000 kişiyi ondan Adapazarı tarafına selamete çıkarttı Şeyh Efendi Hazretleri ve yalnız 3 kafile olaraktan da çıkartmış. En sonunda Abdullah Efendi Hazretleri kalmış. O da köyü terk edip Karşı selamet yakalarına çıktıklarında ateşe vermiş, Yunan içeri girdi. Şeyh Şerafettin Hazretleri ona kavuştu da kaldı mı Abdullah Efendi, bir kimseler kaldı mı içeride? Tek Türk kaldı demiş. Keşke kalmasaydı Abdullah Efendi demiş Şeyh Şerafettin Hazretleri. Onlardan birisi tahta bacağı varmış bir tane o. Davud isminde herhalde.
Evet, Davut.
O Şeyh Efendi Hazretlerine gayetiyle bağlı muhip Abdullah Hazretlerine. O birkaç kimselerle, meczup sıfatlı kimselerle şeydeymiş. Köyde kalmış, tavuklar da kesmişler. Orada yemek yapıp yemişler. O Yunan içeri girdiğinde evlere bakıp dururken bunların kapıya da gelmiş. Şimdi o ilk gelene o tahta bacağıyla yürümüş, kapıya ilk gelende darabollom tabancayla dan dan onu vurmuş, devirmiş. Burada bir tabur asker var diyerekten o birileri kaçıp arkadan bir kuvvet geldi diyor. Onları orada hepsini şehit etmiş. Aradan zaman geçti. Kaç sene, kaç aylar geçmiş. Tekrar içeri köye geldikleri vakitinde o Davut böyle güneşin alnında yatıyormuş o. Kaç aydan sonra böyle alnı terlenmiş onun. Bir <coughs> güzel koku değiyor ondan. O hakiki şehit. Zaten tarikat hizmetinde de temizlik kemaline yetişmiş. Pak olmuş. Bir koku eseri yok. Değişiklik de yok. Vücutta terliyor diyor üzerinde. Hakiki temizliğe yetiştikten sonra onun kokması olmaz ki. O temizliğe varmadığı için çoğu dünyada kokmaya başlar, ölmeye beklemeden. Öldüğü vakitte de çoğu saatinde değişmeye başlar. Allah onun için her abdest aldığında Ya Rabbi biz temizlerden eyle diye Arapça duası var. Onu bilemeyen Ya Rabbi bizi temiz kullardan eyle, temiz pak eyle diye dua yapsın. İnşallah temiz pak olarak ruhumuzu teslim ederiz de kokmayız. Kokmayız ya. Mühim olan o. Kokmamak. Kokmadan Allah'ın huzuruna gidebilmektir mühim olan. Temiz gidebilmektir. Ya Allah, sen bilirsin. Biz o temizliğe nereden yetişeceğiz? Ya Allah bizi affeylesin. Amin. Ve minallah'a tevfik. Bu kadar yetişir şimdi. Amin. Fatiha. Kimselere.